Abi üstümde çok bir şeyle girmeyeceğim. Artık ne alabilirsek onunla gidelim. Gir abi. Hadi bakalım. İyi vuramadı adam ha. Vursaydı onda da pompalı varmış. Hoş olmazdı. O da benim gibi çok bir şey almamış. Çok bir şey almamış o da. Bak ha. Ulan şurada da şey var. Neredeyse gidiyorduk. İyi kurtardık. Oğlum aynı yermiş burası. Ya bu bottu herhalde. Ne bileyim.
Böyle çok ses çıkarmıyorum gibi. Sanki. Al aga. Onu da al. Zaten çok bir şey kalmadı. 2 dakikada doluyor abi. Ya burada işte sen seçeceksin. <coughs> Biri daha geliyor. Oğlum. Bu bot değildi. Protokol isimli biri. Çok bot değildi sanki. Bro. Adamda 5.56 mermi yok ya. Ne diyeyim abi? Yani. Adamlar neredeyse adam bizi götürüyordu. Ama bunun ikinci katı yok mu? Yok. Neredeyiz lan biz? Aa, ondan millet buraya akıyor. Biz çıkışın oradayız.
O çıkış açıldığında giderim. Çok bir şey de almadık ama bir dahakine mermi alırız. Oğlum adam alıyordu neredeyse. Şunu. Şunu alalım. Evet. Vay vay, 7.62 çok çıkıyor karşıma. İyi oldu. Açılmadı mı oğlum? Bot mu? Hı hı. Bir adam var. Abi bottu büyük ihtimal. Salak salak bakıyor çünkü. Uf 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 uf.
Oğlum bu ne? İyi kurtardık. Bayağı adam aldık. Levelimiz daha düşük. Şimdi şunu koyalım buna. Şu olur mu? Oluyor. Tamam abi. Ya AKM daha iyi. Şu an 7.62 mermi dünya kadar 7.62 mermi çıkıyor abi. Şimdi ben 5.56 her zaman bulamıyorum. Belki bana denk gelmiyor, bilmiyorum. Molotov da var. Normal bombanın yanında. Smoke'lar var. Şimdi bu bildiğin smoke. Bir de farklı şeyler de var. <coughs> Bu ne? İlk düşman bölgesi. Küçük bir bölgede radar mı saptırıyor? Çünkü bir tane şey var. Bomba var. O bomba adım atıyormuşsun gibi. Yani başka yerden adım sesi geliyor yani. Attığın yere sanki oradan bir düşman geliyormuş gibi adamın algısını oraya doğru çeviriyor. Hatta ben bilmiyordum o zaman. Attım onu, adam geliyor gibi ama adam gelmiyor aslında. Küçük algılama cihazıymış bu. Konuşlandırıldığında bir algılama alanı oluşturun ve otomatik olarak işaretleyin bölgedeki düşmanlar için. Ya bunu koyuyorsun o bölgeden, eğer düşman geçerse bunu bıraktığın yerden sana haber veriyor. O güzel, yani çok farklı şeyler var. Şu radar denilen aparat güzelmiş aslında. Yani 5 tane koyabiliyorsun herhalde. Bir deneyelim ya bunu. Merak ettim. Radar. Abi çok da pahalı herhalde. Bakalım satış ne kadar? 350 bir para da değilmiş ama. Bir deneyelim abi.
Niye denemiyoruz ki? Şimdi kiti var bunun. İki tane yer açacak bize. AKM için bakalım. Bazı çünkü şeylerin, silahların bu şekilde kit koymadan <coughs> şey yapamıyorsun. Burada kit için böyle bir yer olması lazım. Kitlerle alakalı. Oo, 12.000 mi? Şu kapalı ana şeyler için. Abi kitler nerede? Burada değil. Bu değil. Sadece bu mu var? AKM'ye oluyor. Al abi. Kit olarak sadece o var. Evet. Bu kiti alıyoruz abi. Niye alamıyorum? Aldım. İki yer açması lazım. Bir tane açtı. Bunu koyamıyorsun zaten. Bir bu var. Bir de Foregrip. Foregrip <coughs> ne işe yarıyor ona bakalım. Ha, bunu da kullanabiliyormuşuz. Ya bu tepmeyi azaltıyor. Bu foregrip dediği de sadece tepme ile alakalı. Yani universal grip. Bakalım abi. Bu dediği evrensel kavrama. Standart evrensel model kavrama biraz azaltır. Geri tepmeyi biraz azaltıyor. Bir artı. Şimdi bunu mu kullanırsın? Ya bu geri tepmeyi azalttığı gibi ateşli silah menzilini de arttırıyor. İki türlü şeyi var. Mesela suppressor dediği de kırıcı ateşli silah yayılması önemli ölçüde zayıflatır. Ses yayılmasını azaltıyor. Susturucu gibi. Bu tepmeyi, ya öbürü de tepme, bu daha şey herhalde dikey tepmeyi de şey yapabilir. Yani ikisi de tepme, biri de alanı da arttırıyor. Ama ben bunu kullanacağım. Bak aynı şey bunda da var. Ben bunu kullanacağım. Bence daha iyi olacak. Aldıysak, aldık mı almamışız. Alalım.
Al abi. Koyduk. Güzel oldu. 10 numara silah oldu. Gayet iyi. <coughs> İki vuruşla adam alıyorsun. Hangisiydi? DMR 98K. Bununla iki sıkışta bir adam alıyorsun. İyi. Armorumuz level 3. Abi biraz işte seviyemizin 9'a getirmemiz lazım. Eğer 9'a... Aa, pardon. Onları atmadık. Şu anda onları da attık. Şunu çıkar abi. O kalsın. Şunu çıkar. Bunlar kalacak zaten. Şu da güzel silah aslında ama yani uzaktan vuruş bize lazım. Ne abi? Optik, bu optik te iş görür ama bir şey <coughs> alabiliriz. Yani 2x bir tane alırsak daha iyi olur sanki. Alsam mı ya? Ya al 2x. Al abi al, zaten bir para değil yani. Ne, hiçbir şeyimiz de yok üstümüzde. Adam böyle mi görünüyor şimdi? İtem bir şeyler koysak ya. Nasıl koyacağız? Neyse. Bir maç daha gidelim mi? Her şeyimiz iyi. Şunu koyacağım. Molotof filan atarız ya. Atar mıyız? Ha, yok sat gitsin ya. Hadi dursun. Birer tane dursun ya. Belki.
Yani bu şekilde bir tane daha atar mıyız? Ben belki daha sonra. Sağ olun izlediğiniz için.